Melda Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size bu kısa videomda hemen sıfatlar ve zamirlerin farkını anlatacağım. Lütfen dikkat edin. Arkadaşlar, sıfatın diğer adı ne? Ön ad. Zamirin diğer adı ne? Adıl. Şimdi ön ad ne demek? İsmin önüne gelen demek. Sıfat ismin önüne gelir. Zamirinin diğer adı adıl. Yani ad, bakın zamir adın yerine gelir arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Şimdi bakın arkadaşlar, elbise isim mi? İsim. Hangi elbise? Bu elbise. Bak ismin önüne gelip hangi sorusuna cevap verdi? Demek ki bu işaret sıfatı. Bu elbiseyi almalısın demeyeceğim de ismi oradan yok edeceğim. Bunu almalısın diyeceğim. Bak bunu neyi bilmiyorum, söylemiyorum. İsmin önüne gelmiyor. İsmin yerine geliyor. Yani elbisenin yerine geldim. O yüzden bu işaret zamiri. Birçok öğrenci sınava girdi dedim. Bak öğrenci isim mi? Evet. Hangi öğrenci? Birçok öğrenci. Bu da belgisiz sıfat arkadaşlar. Unutmayın. Bak ismin önüne geldi. Birçoğu sınava girdi dedim. Kim? Kim bu insanlar mı, adamlar mı, kadınlar mı, öğrenciler mi? Kim? Bak ismi söylemedim. İsmin yerine geldi. Bir şey dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Bak zamir olduğunda genellikle bak burada ek yok. Burada ek var. Burada ek yok. Burada ek var. Zamir olduğunda genellikle çekim eki alıyor. Birçoğu sınava girdi dedi. Bu da yine belgisiz zamir. O telefonu kim aldı? Telefon isim. Hangi telefon? O telefon. Bak ismin önüne gelip ismin yerini işaret etti. Şunun sesini kıs. Neyin sesini? Şunun. Bak yine ismin yerine geldi. İşaret zamirim. Kimi anlamıyorum? Bazı insanları, belgisiz sıfat. Kimi anlamıyorum? Bazılarını. Bak yine ismin yerine geldi. Böyle kitapları okumalısın. Bak kitap isim, ismin önüne geldi. Böylelerini okumamalısın dedim. Böyleleri derken ismin yerine geldi. O yüzden zamir. O makyajı sil dedim. İsmin önüne geldi. Sıfat. Onu sil hemen dedim. İsmin bak makyajın yerine kullanıldı. Zamir. Bu kalem burada ne arıyor dedim. Bu kalem ismi işaret etti. İşaret sıfatı. Bu burada ne arıyor dedim. Bu dediğim yine işaret zamiri. Bu arada burada da işaret zamiri. Hatta ne arıyor dediğimde bu da soru zamiri arkadaşlar. Bunları